Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size dergi tanıtımı yapacağım. Evet arkadaşlar, böyle bir tane dergimiz var. Bilge Çocuk Dergisi diye. Güneşe Göz Kırpan Çiçek diye bir tane dergimiz var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu dergiyi size tanıtacağım. Bu dergiler arkadaşlar çok güzel oluyor. İçinde bilmeceler oluyor, bulmacalar okuyor, okumalar oluyor. Zihni açıyor yani, çok güzel şeyler oluyor arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim zaten. Evet arkadaşlar ve bu dergiyi aldığınızda içinde böyle bir oyun da çıkıyor ve bu oyunlar da zeka oyunları. Zaten burada yazıyor zeka oyunları diye. Yani çok güzel oyunlar. Bu oyunun adı Humble'mış. Çok güzel oyun yani. Evet, şimdi size gösteriyorum kitabı. Evet arkadaşlar, bakın şimdi içi böyle. Mesela burada böyle dergide bu ay neler var? Bakayım. Dayım ve ben, Afacanlar Sınıfı, oyun var. Sonra dünyada neler oluyor? Ay çiçeği, acayip icatlar. Böyle içinde şeyler varmış arkadaşlar. Böyle okumalar var. Bakın böyle bayağı bir buraya kadar okuma. İçinde böyle şeyler var. Sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Kısaca özet geçeyim. Evet arkadaşlar, bakın işte böyle okuma şeyleri var. Sonra bakın burada şeyler var böyle. Şey işte bir şeyler var, okuma yine. Sonra bakın burada arkadaşlar böyle şey var. Zeka oyunları var. Bakın böyle zeka testleri var yine. Hatta şöyle. Buradan itibaren hepsi zeka. Hatta şurada okumalar var. Burada da bulmacalar var. Böyle bir dergi arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Görüşürüz.